Merhabalar, Aspire derslerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümde konuştuğumuz gibi bu genelde Aspire programı e, G-kod çıkarmak için, yani C N C'lerin anladığı kodlardan çıkarmak için kullanılır. Onun dışında çizim de yapabilirsiniz. Onun dışında işte resmi vektöre çevirmek için de kullanılan bir programdır. Sıkça kullanılan bir programdır. Ama bu programın piyasada kullanma nedeni yüzde seksen e, C N C'lere G-kod çıkartmaktır. Bu yüzden e, birçok terim C N C'lerde kullanılan terimlerden olacak. E, çok basit bir program. Yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Zaten ileride dersleri bitirdikten sonra örneklendireceğiz. Birçok örnek yapacağız beraber. Öyle daha iyi anlarsınız zaten. Çok da basit bir program. Şimdi Aspire açtığınızda karşınıza ilk önce böyle bir sayfa gelir. Ee, burada tabii ki New File diyeceğiz. New File dediğimiz zaman solda bize birkaç şey soruyor. Birkaç şey girmemiz gerekiyor. Şimdi bizim bir tane C N C'miz olsun. Bu C N C'ye bir ölçü verelim. Bizim C N C'miz bir metreye bir metre bir C N C olsun. Biz buraya tamamen C N C'mizin ölçüsünü de girebiliriz. Burada X ölçüsü, Y ölçüsü istiyor. Yani C N C'mizin taban ölçülerini soruyor. Burada direkt bir metreye bir metre de girebiliriz. Ya da işleyeceğimiz parçanın ölçüsünü de girebiliriz. Yani bu fark etmez. Zaten makineye biz kendimiz, e, sıfırlama yapacağımız için, sıfırlama konusunda da birazdan geleceğim. Makineyi zaten biz kendimiz sıfırlama yapacağımız için istersen C N C'nin taban ölçüsüne girebilirsiniz. İsterseniz sadece parça çizeceğimiz pa-, parça kadar bir ölçü girebiliriz. Atıyorum bir metreye bir metre C N C'mizde biz on santime on santim bir parça işleyeceğiz. C N C'nin taban ölçüsünü çizip ortalara bir yerlere on santim on santim bir parça yerleştirebiliriz. Veya sadece on santim on santim bir ekran çizip parçayı oraya koyabiliriz. Yani ikisinin arasında aslında çok da bir fark yok. Tek fark sıfırlamada. C N C'de o parçayı sıfırlarken ona dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer tabanı tamamen kabul ettiyseniz ona göre bir sıfırlama yapmanız gerekiyor. Eğer merkezi kabul ettiyseniz ona göre bir sıfırlama yapmanız gerekiyor. Veya bazı koşullarda gerekmiyor bile. O koşullara geleceğiz. Acele etmeye gerek yok. Şimdi burada önce X ve Y ölçüleri soruyor. Sonra Z yüksekliğini. Diyor ki senin bu işleyeceğin parçanın yüksekliği ne? Onu soruyor. Ve şu altta, e, bir bölge var. İşte burası sıfır noktasını soruyor.
Şimdi bu sıfır noktasını nereye, neye, neye, neye göre belirleyeceğiz? Bu sıfır noktasını aslında bizim işleyeceğimiz parçaya göre belirleyeceğiz. Bizim işleyeceğimiz parçada sıfır noktasını genelde sol alt nokta veya orta nokta olarak belirlir. Mesela atıyorum parça noktasını sol alt nokta olarak verirseniz şu an parçaya tepeden baktığımızı düşünün. Şu an C N C'ye parçayı bağlamışız ve tepeden bakıyoruz. X ekseni sağa sol, Y ekseni ileri geri düşünün. Sağ sol, X ekseni, Y ekseni ileri geri. Bu parçaya bu çizimi işlemesi için öncelikle kesicimizi sol alt noktaya, yani X'te ve Y'de, X'te aşağıya, Y'de sola, X, Y'de aşağıya çok özür dilerim, X'te sola, yani sol alt noktaya sıfırlama yapmamız gerekiyor. Eğer bu şekilde yapacaksak. Veya tam merkezden de sıfırlayabiliriz. Parçayı tam merkeze yerleştiririz. Tam orta noktasını sıfırlayabiliriz. Şimdi bazı parçalarda orta noktası bulmak zordur. Bazı parçalarda hatta sol alt nokta bile sıfır almazsınız. Şu herhangi bir yere sıfır noktası belirtirsiniz. Oraya böyle bir mastar gibi bir parça bağlarsınız. Sıfırı oradan alırsınız. Sıfır noktasını oraya belirlersiniz ve ona göre parçanızı çizersiniz. Evet, şimdi başa dönelim. X ve Y ölçülerine girecektik. Biz mesela on sekiz milimetrelik bir M D F işleyeceğiz. Hmm, C N C'mizde bir adet M D F keseceğiz. C N C'miz bire bir ölçülerindeydi. Ben buraya şimdilik bir metreye bir metre ölçülerine girmek istiyorum. Ee, daha sonra işleyeceğimiz parçaya göre ölçü çizmeyi diğer videolarda zaten anlatırım. bir metreye, bu arada bu milimetredir her zaman. Yani bu tarz makinacılıkta ve ahşapta kullanılan tabir her zaman milimetredir. Yani biri size şunu on yap dediğinde on ne demeyin, milimetredir genelde. Ee, onu bilmek lazım. Çünkü santimetre olarak belirlersek çarpı on katı kadar daha büyük bir şey çizmiş oluruz. Bu da zaten makinanız eğer kaldırmazsa makinanız biner, yani çarpar. on sekiz milimetrelik M D F işleyecektik. Kalınlığımız on sekiz milimetre olacak. Thickness. Şimdi şurada da bir yukarı ve aşağı görüyorsunuz. Bu da Z ekseninin sıfır noktasını soruyor. Biz C N C'mize parçayı bağladık, on sekiz milimetrelik parçayı. Üstü mü sıfır noktası olsun diyor, yoksa altı mı sıfır noktası olsun? yüzde doksan dokuz üstü sıfır noktasıdır. Yani biz bu şekilde öğreneceğiz. Sıfır noktası üstüdür. Daha sonra daha zor parçalarda veya daha kat kat parçalarda, e, kolayımıza gelmesi açısından bazen ileriki bölümlerde altı belirlediğimiz zamanlar olabilir. Ama şimdi, e, yani yüzde doksan dokuz parçalarda üstü belirliyoruz. Üst sıfır noktası oluyor. Şimdi ne yaptık? Merkezi sıfır noktası kabul ettik burada. Dedik ki biz merkezi sıfır noktası kabul ediyoruz bu çizimde. Ve parçanın üstünü z eksende sıfır noktası kabul ettik. Burası bir metre, burası bir metre. Demek ki şu merkez kenardan elli santim, şu kenardan da elli santim. Böyle bir merkezde sıfır noktası var. Evet, şunları girdik. Bir alta geliyoruz. Burada milimetre ve inç seçeneği var. Kesinlikle milimetreyi seçiyoruz. İnç yirmi beş nokta dört milimetredir. Ee, bu İngiliz ölçü birimidir. Yani kesinlikle zaten birçok yerde inçle çalışılmaz. Yani özellikle Türkiye'de çok çok nadirdir. O da bazı konularda mesela borular falan, işte iki parmak boru, onlar inçtir işte, parmak ölçü birimi inçtir. Sadece o, o oralarda ve çok nadir bazı yerlerde inçle çalışılır. Genel olarak işte ahşap işliyorsanız, alüminyum, plastik, metal işliyorsanız her türlü milimetredir. yüzde doksan dokuz yine bu da milimetredir. Ee, burada da şimdilik standartı seçelim. Bunlara sonra geliriz. İşte bunlara hiç gerek yok yani. Nasıl duruyorsa öyle kalsın yani. Hiç gerek yok. Okey dediğimizde yeni bir ekran açılıyor. Buna üçüncü bölümde geleceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.